Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Haqqus, kanalıma hoş geldiniz. Arka planımızı biraz yeniledik. Evin sadece şeklini değiştirdim. Merak etmeyin, yine taşınmadım. Bugün kapaktan, başlıktan görmüş olduğunuz gibi bir projeksiyon incelemesiyle birlikte sizlerleyiz. Everest markasının P J sıfır sekiz model projeksiyonunu sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Bu projeksiyonu diğer rakiplerinden ayıran en büyük özelliklerden bir tanesi fiyat performans skalasında her bütçenin alabileceği bir projeksiyon. İçerisinde fiyatıyla doğru orantılı olarak gerçekten güzel özellikler var. Ön tarafında bir kamera bulunuyor. Bu kamera sensör sayesinde otomatik dört köşe düzeltme ve odaklama işlemini kendisi yapabiliyor. Tabi fiyatını da baz alırsak arkadaşlar, bir L E D projeksiyon ya da D L P gibi teknolojileri tabii ki beklememek lazım. Fiyat performans skalasında size gerçekten güzel görüntü verdiğini söyleyebilirim. iki nokta altmış dokuz inçlik L C D bir lamba kullanıyor. Ortalama otuz bin saatlik bir lens ömrü bulunuyor. Bu da normal şartlarda günlük beş saat bir projeksiyon bile kullansanız bayağı bir uzun yıllara tekabül ediyor. Yani eski projeksiyonlar gibi lamba ömrüm bitti falan diye bir derdiniz olmuyor bu projeksiyon üzerinde. bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi piksel çözünürlüğünde bir çözünürlüğü bulunuyor. Projeksiyonun tabii ki günümüz içerikleri için aslında pek yeterli değil ama YouTube'dan dört K bir video açtığınızda garip bir şekilde oynatabiliyor. Projeksiyon Android on bir işletim sistemiyle geliyor. Benzer bütçedeki projeksiyonların birçoğuna baktığımız zaman içerisinde herhangi bir işletim sistemi olmuyor. Ayrıca bilgisayar ya da T V Box gibi bağlantı seçenekleriyle kullanmanız gerekiyor. Ama P J sıfır sekizin içerisinde bir Android işletim sistemi bulunuyor. Bu sayede YouTube, Netflix'te, Amazon gibi uygulamalarda gezebiliyorsunuz. Yine projeksiyonun altı wattlık bir hoparlörü bulunuyor. Normal bir oda içerisinde yeterli ama tabii ki film keyfi yapmak isteyen arkadaşlar ekstra Bluetooth ya da kablo bağlantısı yardımıyla daha güçlü bir hoparlör bağlaması bence gerekiyor. Projeksiyonun içerisinde Wi-Fi altı hızlı bağlantı, aynı zamanda Bluetooth için Bluetooth beş nokta iki gibi güncel bir Bluetooth bağlantı seçeneği konumlandırmışlar. Projeksiyonu koyduğunuz uzaklığa göre yüz elli inçe kadar büyüklükte görüntüler alabiliyorsunuz. Wi-Fi tarafında iki nokta dört gigahertz ve beş gigahertz bantlarını destekliyor. Tabii ki mobil telefonlarla Miracast yani kablosuz görüntü transferi yapabiliyorsunuz. Zaten Android telefonlarla direkt yaparken iPhone'larda küçük bir uygulama indirmeniz gerekebiliyor bu tarz projeksiyonlara. yüz elli ANSI lümen beş bin iki yüz lümenlik bir ışık şiddetine sahip. Bu da hem karanlıkta hem de böyle loş ışıkta gayet başarılı işler çıkartıyor. RAM tarafında bir gigabaytlık bir RAM, depolama tarafında da sekiz gigabaytlık bir depolama sunulmuş. Günümüz şartları için çok yeterli değil. iki gigabaytlık bir RAM'i minimumda on altı gigabaytlık bir depolama olmasını isterdim. Çünkü uygulamalar artık böyle yer kaplamaya başladı. Birkaç tane kendinize ait uygulama indirdiğinizde projeksiyonun kendi hafızası büyük olasılıkla dolacaktır. bir gigabaytlık RAM de normalde gezinme için okey ama özellikle yüksek çözünürlüklü içerikleri oynatma tarafında bazen geri kalabiliyor. Ürünün en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi kompakt yapısı. Herhangi bir projeksiyon tripoduna vesaire ihtiyaç olmadan açınızı kendiniz istediğiniz gibi bu şekilde düzeltip ayarlayabiliyorsunuz. Zaten önünde otomatik odaklama ve otomatik dört köşe düzeltme özelliği sayesinde ekstra kumandayı elinize alıp sürekli değiştirmek zorunda değilsiniz. Aynı zamanda ev kullanımının yanı sıra beş bin iki yüz miliamperlik bir bataryası bulunuyor. İsterseniz kampta, sokakta projeksiyonu şarj edip her yerde kullanabiliyorsunuz. Projeksiyonun genel yapısına baktığımız zaman arkadaşlar üst kısmında Everest yazıyor ve bir açma kapama butonu dikkatimizi çekiyor. Bu buton fiziksel değil arkadaşlar. Bastığınız zaman dokunmatik olarak algılıyor ve görmüş olduğunuz gibi projeksiyonun startını veriyor. Yine projeksiyonu şöyle elimize aldığımız zaman bir kiloluk bir ağırlığı bulunuyor. Kenar kısımlarında ses açma kısmı, aynı zamanda seçim butonu bulunuyor. Bu butonlar fiziksel arkadaşlar. Alt kısmına altı wattlık hoparlörünü yerleştirmişler. Projeksiyonun arka tarafını çevirdiğimiz zaman güç adaptör girişi, H D M I girişi, bir adet kulaklık bağlantı çıkışı bulunuyor. Bu kulaklık çıkışı üzerinden ekstra ses sistemi bağlayabiliyorsunuz. Bir adet U S B konumlandırmışlar. Bir adet de kızılötesi girişini arka tarafa konumlandırmışlar. Yine ön tarafa baktığımız zaman otomatik dört köşe düzeltme sensörünün hemen alt kısmında yine bir adet kızılötesi kumanda alıcısını konumlandırmışlar. Arka tarafında projeksiyonun hava alması için bir kanal konumlandırmışlar. Projeksiyon beklediğimden daha sessiz bir şekilde çalışıyor. Alt tarafında bir ambiyans aydınlatma bulunuyor. Bu aydınlatma farklı renklerde yanarak odanıza ekstra ambiyans sağlıyor. Yine alt tarafında cihazla alakalı bilgiler ve bir bölü dörtlük projeksiyon girişi bizi karşılıyor. Bu sayede bunu ekstra tripoda da bağlayabiliyorsunuz. Cihazın kutu içeriğine geldiğimiz zaman projeksiyonumuzun kendisi, bir adet güç kablosu adaptör şeklinde. Yine cihazı farklı bilgisayar tarzı şeylere bağlayabilmemiz için bir adet H D M I kablosu, kumandası, kullanım kılavuzu ve garanti belgeleri kutu içerisinden çıkıyor. Projeksiyonun teknik özellikleri bu şekildeydi. İsterseniz şöyle bir perdeye yansıtıp bir deneyelim. Daha sonrasında da finalle buradayız.
Evet arkadaşlar, projeksiyonumu görmüş olduğunuz gibi masama bağladım ve altmış inçlik bir projeksiyon perdesine ortalama bir buçuk metre mesafeden yansıttım. Otomatik dört köşe düzeltme özelliği çalıştı. Fakat şu köşelerde biraz hata payları var. Onları düzelteceğim. Ortalığın dağınıklığı için kusura bakmayın, biraz böyle vlog tarzı olacak. Odayı bu tarafa çevirdiğim için arka planı böyle videoda izlediğiniz gibi gördüğünüz için arkadaşlar bu tarafa kadar toplayabildim. Videolar gecikmesin diye burayı çok oynayamadım. O neydi ya? Bu tarafı çok oynayamadım arkadaşlar. Yastıklar falan karman çorman halde, idare edin. Şimdi ortalığın pembesini alalım. Şu cihaz çok bayağı ışık yayıyor. Evet, bunu kapattık ve evet, tam bir sinema salonu havasına büründük şu anda.
Evet arkadaşlar, projeksiyonu çalıştırdığımız zaman böyle bir menüyle karşılaşıyoruz. Şu anda altmış inçlik perdeye ortalama bir buçuk metre civarından yansıttım. Şimdi böyle bir menü var. Şurada network falan yazıyor. Bağlantılar, ama ben öncelikle display yani ekran ayarlarına şöyle bir bakmak istiyorum. Evet bakın şu anda dört köşe düzeltme açık değilmiş. Köşelerde bir hata vardı. Öncelikle onu bir auto keystone dediğim zaman düzeltebildim. High bright yani ışığı yükseltme dediğim zaman arkadaşlar ışık seviyesi gerçekten muazzam derecede arttı. Burada ışık ve kontrast ayarlarını yapabildiğiniz bir bölüm var. Hemen alt tarafında manuel keystone yani dört köşe düzeltmenizi isterseniz siz arkadaşlar manuel olarak bu şekilde yine ayarlayabiliyorsunuz. Bakın bu şekilde bıraktım. Bunu tekrardan şöyle kapattım ve açtığımda projeksiyon perdemin durumuna göre ayarladı. Şöyle alttaki seçeneği seçtiğimde yine otomatik düzeltmeyi kendi yapmaya çalıştı. Fakat bakın üst taraftan biraz taşmalar yaptı. Yine otofokus özelliğini isterseniz buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Yine elle otofokusu isterseniz bu şekilde manuel olarak da netlemesini siz duruma göre ayarlayabiliyorsunuz. on altıya dokuz ya da misal atıyorum dörde üç seçenekleri bulunuyor. Orijinal olarak ayarlayabiliyorsunuz. Screen Zoom diye bir bölüm var. Bakın buradan isterseniz böyle görmüş olduğunuz gibi ekranı perdeye göre küçültüp büyütebiliyorsunuz. Şöyle bir tık ben küçülteceğim arkadaşlar. Biraz taşırdım çünkü. Evet şu şekilde sanki bir tık daha uygun gibi. Bakın menüler falan şu anda gayet başarılı oldu. Fakat şu otofokusu bir kapatıp bir tekrar bir açalım. Bakalım fokusluyor mu? Yok, fokuslamıyor. Büyük olasılıkla projeksiyonun yerini değiştirdiğim zaman o düzeliyordur. Şu anda netlik konusunda ben yakından baktığım için çok şey değil. Biraz da benim göz bozuk. Çok böyle istediğim gibi tutturamadım ama şu anda sanki bir tık iyi gibi. Projektör modunu arkadaşlar bakın buradaki gibi isterseniz böyle, isterseniz böyle bu açıda ya da ne bileyim tavana falan taktığınız zaman ters açıda bunları direkt buradan ayarlayabiliyorsunuz. Animasyonun olması güzel olmuş. Üst taraftan network ayarları var. Buradan tabii ki Wi-Fi arkadaşlar bağlanıyorsunuz. Ben beş gigahertz'lik ağıma bağlandım. Direkt görüyor. Yine iki nokta dört gigahertz ağları da aynı şekilde görüyor. Bluetooth tarafında isterseniz arkadaşlar cihazın video başında söylemiştim, hoparlörü çok yeterli değil. Yani altı wattlık hoparlör yetmeyebiliyor. Biraz daha böyle film keyfini arttırmak için biraz daha güçlü bir hoparlörü buradan Bluetooth beş nokta iki ile bağlayabiliyorsunuz. Yine buradan input, H D M I, U S B arasında geçiş yapabiliyorsunuz. U S B üzerinden de videolarınız varsa kontrol edebiliyorsunuz. General bölümüne geldiğimiz zaman burada bakın Bluetooth speaker modu var. İsterseniz bunu arkadaşlar aktifleştirip cihazı Bluetooth hoparlör olarak da kullanabiliyorsunuz ki, ama çok gerekli mi? Az önce projeksiyonda bunu açtığımda böyle Bluetooth'la alakalı İngilizce bir şeyler söyledi. Bence altı wattlık hoparlör çok güçlü değil ama yine de seçenek olarak Everest burada bize sunmuş. Sistem bölümüne geldiğim zaman language diyor, Türkçe diyor. Burada bir tezatlık var arkadaşlar. Buradaki menü dilini Türkçe yapmıyor ama üstte video, müzik vesaire tarafını, uygulamalar tarafını biraz Türkçe'ye çeviriyor. Ama maalesef ki buradaki dil seçenekleri İngilizce
Olarak kalıyor. Zaten çok ekstrem bir ayarı yok. Menü tarafına geldiğimiz zaman arkadaşlar bu şekilde ev bölümü burada, yine içerisinden Netflix, YouTube, Disney, Prime Video gibi seçenekler bulunuyor. Piksellere böyle yakından baktığım zaman evet pikselleşmeyi görebiliyorum yakından ama uzaktan arkadaşlar çok belli etmiyor. Kumandasının arkasında bir mikrofon yazıyor ama arkadaşlar mesela burada aramaya bastığım zaman mikrofon ayarlarınızı kontrol edin diyor. Cihazda mikrofon var mı yok mu ben de çok kestiremedim. Büyük olasılıkla yok. Kumanda üzerine opsiyonel olarak koymuş olabilirler. Aramanızı maalesef ki yazarak yapmak durumundasınız. Bir no copyright bir müzik açalım. Bir sesine bir bakalım arkadaşlar. Evet, projeksiyonun sesi bu şekildeydi. Çok böyle ekstrem bir baslı bir sesi yok ama oda ortamında yeter mi? Evet yeter. Ama film keyfi yapmak isterseniz dediğim gibi bir Bluetooth hoparlör bağlamanız bence gerçekten başarılı olur. Menü kısmı bu şekilde. Böyle ev tarafı bura. Uygulamalar bölümüne geldiğiniz zaman buradan uygulama indirebiliyorsunuz. Burada uygulama mağazası bulunuyor. Yine şurada AirPin Pro uygulamasını açtığınız zaman burada bakın iOS cihazlarla ya da Android cihazlarla AirPlay yapabiliyorsunuz. Kablosuz olarak görüntü aktarabiliyorsunuz. Yine burada bir dosya yöneticisi Bluetooth speaker modu bulunuyor. Şöyle bir ok işaretiyle geçtiğimiz zaman cihazda yüklü olan uygulamaları buradan görebiliyorsunuz. İsterseniz siz kendinize göre de uygulamalar indirebilirsiniz. Ben burada işte T R T World'u, beIN Connect'te, P U T V, Spotify'ı, I P T V falan yükledim arkadaşlar. Yine burada Google Play Store'u da bulunuyor. Şöyle girdiğimiz zaman bizden oturum açmamızı istiyor. Birçok projeksiyonda arkadaşlar kendi mağazası bulunuyor. Google Play Store'u açmamıza izin vermiyor. Ama bu projeksiyonda direkt Google Play Store'u da açabiliyoruz. Şöyle A I D altmış dört programını açtığımız zaman üretici Allwinner diyor. A D T üç. Donanım tarafında Sun elli I V falan yazıyor. Bizim bakmamız gereken yüklü RAM miktarı bir gigabayt. Toplam bellek dokuz yüz otuz sekiz megabayt olarak gösteriyor. Kullanılan bellek dört yüz üç megabayt, yani yarısını kullanıyor. Dahili depolamada toplam boş alan dört bin altı yüz on üç megabayt gösteriliyor. Kullanılan alanda üç bin on iki megabayt, yani totalde sekiz gigabaytlık bir belleğimiz bulunuyor. Ekran çözünürlüğü tarafında bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi, üç yüz yirmi D P I, üç yüz yirmi D P I, G P U renderlama Mali G otuz bir bulunuyor. altmış hertz'lik tazeleme oranı sunuyor. Bu da YouTube gibi platformlarda altmış F P S'lik videolar izlemenizi sağlıyor. Kendi uygulama mağazası bu şekilde. Buradan istediğiniz gibi arama yapıp ya da halihazırdaki uygulamalar arkadaşlar buradan direkt indirebiliyorsunuz. Projeksiyona dışarıdan
Ekstra flash bellek bağlayabiliyorsunuz. Şu anda ben yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir flash bellek bağladım ve içerisini görüyorum. Yukarıda arkadaşlar video, picture, müzik şeklinde otomatik scan edip burada açmanızı sağlıyor. Denediğim kadarıyla M P dört dosyalarını açabiliyor ama M O V dosyalarını açamadığını gördüm. Yine meraklıları için D R M Info uygulamasını ekstradan indirip cihaza kurdum. Şimdi baktığımız zaman burada zaten teknik detayları gösteriyor. Alt tarafa indiğimiz zaman burada security level'i L üç olarak gösteriyor. Normalde bu L bir olması lazım. YouTube, Netflix gibi platformlarda orijinal kalitede video izleyebilmek için L üç göstermesine rağmen YouTube'da dört K açabilmesi gerçekten böyle kafamda bir soru işareti yaratmadı değil ama burada sanırım yazılımla alakalı bir durum söz konusu. İçerisinde Google Android on bir işletim sistemi bulunuyor. Böyle P U T V vesaire yükleyerek arkadaşlar dizileri izleyebilirsiniz. P U T V'nin içerisinde canlı T V izle bölümünden özellikle bunu denemek için aslında P U T V indirmiştim. Görmüş olduğunuz gibi böyle platformlarda kanalları vesaireleri de projeksiyon üzerinden izleyebiliyorsunuz. Cihaza bu şekilde bir Chrome kurdum arkadaşlar. Ok işaretleriyle değil de burada mouse'un üzerinde bir mouse işareti var. Bunu bastığım zaman bu şekilde ok işaretini kullanabiliyorum. Bu da bana ekstra bir web deneyimi sağlar mı? Şimdi ona bakacağım. Mesela şuradan bir Amazon'a tıklayalım. Yani yukarıdan zaten arama yapabiliyoruz ama evet şu anda misal Amazon uygulamasına giriş yaptım. Buradan kapatmam gereken şeyi de kapattım. Fakat benim burada bir aşağı inmem gerekiyor. Mouse işaretini kapattım ve ok işaretiyle burada görmüş olduğunuz gibi aşağı iniyorum. Tabii ki bize bir bilgisayar deneyimi sağlamıyor ama acil bir durumda bir şeye bakmam gerekirse yine buradan Chrome üzerinden istediğim şeye bakabilirim. Yani web sitelerinde de dolaşabilirim. Projeksiyonu elimden geldiği kadar şeffaf bir şekilde size anlatmaya çalıştım. Projeksiyon deneyimi bu şekildeydi. Fiyatına göre bence başarılı diyebilirim. Hadi finale gidelim. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte Everest'in P J sıfır sekiz isimli çıkartmış olduğu projeksiyonu inceledik. Fiyat performans skalasında bence başarılı bir projeksiyon olmuş. Sevmediğim tarafları var tabii ki. bin dokuz yüz yirmi bin seksen çözünürlük olsaydı çok daha iyi olurdu ama projeksiyondan çok bir beklentisi olmayan, böyle açayım bir maç izleyeyim, YouTube'da bir şeylere bakayım falan diyen arkadaşlar için gerçekten başarılı bir çözünürlük. Özellikle YouTube'da bin seksen dört K çözünürlükleri yedi yüz yirmi p bir projeksiyon olmasına rağmen rahatlıkla açabilmesi gerçekten başarılı. Wi-Fi altı, Bluetooth beş nokta iki gibi güncel bağlantılarla gelmesi ekstradan güzel. Hoparlör biraz daha doygun olabilirdi. Hoparlörün ses şiddeti çok hoşuma gitmedi. Yani ekstra bir hoparlör alıp bağlanarak kullanmam gerekiyor. Android uygulaması biraz daha böyle kullanıcı dostu olabilirdi. Gene de fiyat performans skalasında kıyasladığımız zaman bu eksi özellikleri bence fiyatıyla birlikte uçup gidiyor. Her bütçede alabileceğiniz güzel bir projeksiyon olmuş. Ürünün linkini aşağı açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan girip inceleyebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olup bana destek vermeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.